Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. YKS 2021 çalışma kılavuzumuza devam ediyoruz. Artık tyt konularımızı yavaş yavaş bitiriyoruz, tamamlıyoruz arkadaşlar. Birçok dersimizden tyt konularımız birkaç hafta içerisinde tamamen bitmiş olacak. Sizler tyt çalışmalarınızda ne durumdasınız? Lütfen aşağıya yorumlara bırakın. Hadi gelin şimdi hep beraber tyt ve AYT'de bu hafta hangi konulara çalışmamız gerekiyor? Göz atalım. Evet arkadaşlar, tyt Türkçe ile başlıyoruz. Cümle türlerinden cümle türleri 1 ve 2 videolarımız sizlerle olacak. Bu hafta cümle türleri 2'nin alt başlığı yapı bakımından cümleler olacak. Minimum 40 soru çözmenizi öneriyoruz ve Cuma günü tyt Türkçe videolarımız yayında olacak. AYT Edebiyat'ta konularımız ikinci yeniciler, Hisarcılar, Maviciler, ikinci yeni sonrası toplumcu şiir, garip dışında yeniliğini sürdürenler, mistik, duyarlılık adlı videolarımız. Bu 3-6 video için minimum 60 soru çözmenizi öneriyoruz bu hafta için ve yayın günümüz Cuma günü öğleden sonra AYT videolarımız da sizlerle olacak. tyt Matematik'te problemlerle devam ediyoruz. Hız hareket problemlerini 3 video şeklinde anlattı Vural hocamız. Minimum 60 soru çözmenizi öneriyor ve yayın günümüz pazartesi günü. AYT Matematik'te eşitsizliklerdeyiz. Eşitsizlikler 3 video şeklinde anlatıldı. Minimum 50 soru çözmenizi öneriyoruz bu hafta için ve salı günü AYT Matematik videolarımız da öğleden sonra sizlerle olacak. tyt ayt geometride biliyorsunuz dörtgenleri, üçgenleri bitirdik, artık trigonometri ünitesindeyiz bir süredir. Trigonometride bu haftaki başlıklarımıza göz atarsak dik üçgende trigonometrik bağıntılar, geniş açıların trigonometrik değerleri, periyot kavramı ve grafik çizimi. Bu 3 video perşembe günü yayında olacak ve minimum 50 soruyu bu hafta bu konulardan çözmenizi öneriyoruz. AYT fizikte alternatif akım ve transformatörlerle devam ediyoruz. Biliyorsunuz tyt fizik konularımızı bitirmiştik. Artık sadece AYT konularımızı veriyoruz. Minimum 30 soruyu bu hafta bu konulardan çözmenizi öneriyoruz ve çarşamba günü bu iki videomuz sizlerle olacak. AYT kimyada karbon kimyasına girişten 4 videomuz var. Anorganik ve organik bileşikler, basit formül ve molekül formülü, doğada karbon, Lewis formülleri. Bu 4 videomuz bu hafta perşembe günü yayınlanacak ve minimum 60 soru çözmenizi öneriyoruz. Hemen tekrar hatırlatayım. Geçtiğimiz hafta tyt kimya konularımızı tamamlamıştık, bitirmiştik. O yüzden bu haftadan itibaren de sadece AYT kimya konularımızı vermeye devam edeceğiz. tyt Biyoloji'de ekosistem ekolojisindeyiz. tyt Biyoloji konularımız da önümüzdeki hafta bitiyor arkadaşlar. Bütün derslerden, branşlardan teker teker tyt konularımızı bitiriyoruz. Sizler de tyt çalışmalarınızda yarıya gelemediyseniz lütfen birazcık hızlanmaya başlayın arkadaşlar. Ekosistem ekolojisinden güncel çevre sorunlarından 4 tane videomuz var. Birinci videosunu geçtiğimiz hafta yayınlamıştık. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci videoları da bu hafta sizler için açıyoruz arkadaşlar. Yayın günümüz salı günü. Kaç soru çözmeliyiz bölümünde de minimum 40 soruyu görüyoruz.
AYT Biyoloji'de genden proteine ünitesinden devam ediyoruz. Genetik şifre ve protein sentezi iki video şeklinde anlatıldı. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji, hemen ardından son olarak biyogüvenlik, biyoetik, klonlama, Ian Wilmut'un çalışmaları videomuz gelecek. Bu 4 video için minimum 50 soru çözmenizi öneriyoruz bu hafta için ve Perşembe günü videolarımız sizlerle olacak. tyt, ayt tarih konularımızda da arkadaşlar devam ediyoruz. tyt, AYT'yi ortak yürüttüğümüz için normal tyt konularımız bittikten sonra da tyt, ayt tarih konularımız devam edecek bir süre daha. Milli mücadele hazırlık sürecinden videolarımız gelmeye devam edecek bu hafta. Halkın işgale karşı olan tepkileri, cemiyetler, Kuvayi Milliye ilk videomuz, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, Samsun raporu ve Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve diğer kongrelerle bitiriyoruz. Bu videolar için minimum 60 soru çözmenizi öneriyoruz ve çarşamba günü videolarımız arka arkaya yayınlanacak, sizlerle olacak. SOS 2 videolarımızda bu hafta bir videomuz var. İkinci Dünya Savaşı ünitesinden İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye Cumhuriyeti iç ve dış politikası videomuz gelecek. Minimum 20 soru çözmenizi öneriyoruz ve çarşamba günü öğleden sonra videomuz sizlerle olacak. tyt Coğrafya'da iki tane videomuz var. tyt Coğrafya'yı da bu hafta itibariyle bitiriyoruz arkadaşlar. Çevreyi kullanma, doğal ortama insan etkileri, afetlerin genel özellikleri ve Türkiye'de afetlerde artık TYT'mizin son konusu coğrafyadan. Bu iki konu için minimum 20 soru çözmenizi öneriyoruz ve yayın günümüz pazartesi günü olacak. Bu arada arkadaşlar tyt konularımızı birer birer bitiriyoruz, evet, ama tyt çalışmalarımızı bitirmiyoruz. Bunlar sadece konu anlatımlarıydı. Bundan sonrasında da Haziran'a kadar olan süreçte, sınava kadar olan süreçte sürekli soru çözümleri, tekrar videolarımız gelecek. Bunlarla ilgili de yine kılavuz videolarda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Tüm derslerden tyt konularımızı bitirdikten sonra bolca soru çözümü ve tekrar yapacağız. Bunu da hatırlatmış olayım. ayt coğrafya içinde bir videomuz var. Coğrafi işaretler, Türkiye'nin turizm politikaları. Minimum 15 soru çözmeniz yeterli bu hafta için. Pazartesi günü videomuz sizlerle olacak. tyt Felsefe'de felsefenin temel konuları ve problemlerinden devam ediyoruz. tyt Felsefe'yi de önümüzdeki hafta bitiriyoruz arkadaşlar. Son iki konusu kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Bilim felsefesi, ahlak felsefesi, din felsefesi. Bu hafta bu üçünü açacağız sizler için. 3 videomuz var. Minimum 40 soru çözmenizi öneriyor hocamız ve salı günü videolarımız yayında olacak. Evet arkadaşlar, genel tablomuza da hep birlikte bir göz atarsak hangi dersimiz hangi gün açılacak hemen bir bakalım şöyle. TYT'den pazartesi günü matematik coğrafya, salı günü felsefe biyoloji, çarşamba günü tarih, perşembe günü geometri, cuma günü Türkçe videolarımız gelecek. AYT'den pazartesi coğrafya, salı matematik, çarşamba tarih fizik, perşembe kimya biyoloji, cuma da edebiyat videolarımız gelecek. Tekrar hatırlatmak gerekirse sabah 9 itibariyle videolarımız açılmaya başlıyor. Yarım saat aralıklarla açılıyor. Öğleden sonra 2 itibariyle de ayt videolarımız sizlerle olacak arkadaşlar. Yine cumartesi günü soru çözüm videolarımızı da açmış olacağız.
Ve hemen ekleyelim, bütün bu gelecek videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sanmıyorum abone olmayan kalmamıştır sanıyorum. Artık her hafta her videoda hatırlatıyoruz bunu arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın ki bütün videolardan bildirim alın ve kendi planınızı yaparak, günlük planınızı yaparak derslerinize çalışmayı sürdürün. Sorularınızı çözün, üzerine bolca tekrar yapın. tyt konularını bitirdik. Evet, birçoğunu, birçok dersimiz için bitiriyoruz bu haftalarda. Ama lütfen tyt çalışmasını bırakmayın. Geriye dönük tekrarlar yapın. Soru çözdükten sonra hangi konulardan soru çözemediklerinizi not alın. O videoları tekrar izleyin. tyt çalışmasını lütfen bırakmayın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi haftalar.